Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf Türkçe yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz ve yüz yetmiş dokuzuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz çiğneme makinesi. Dişlerinizi ne zaman fırçalıyorsunuz? İlk sorumuzdan başlayalım. Dişlerimiz bizlerin gelecek hayatta kullanılabilmesi için sağlıklı ve ağız yapısına sahip olmamız açısından sürekli olarak diş macunu ve diş fırçası ile iyi bir şekilde korumamız gereken önemli yapılar ol-, ol-, olmaktadır. Dişlerimiz sabah uyandığımız zaman kahvaltıdan sonra fırçalanmalı, akşam uyanmadan önce ise, akşam uyumadan önce ise fırçalanarak yatağa girmemiz gerekmektedir. Ayrıca dişlerimizi yemekten sonra fırçalayarak ağız içerisinde var olan yemek artıklarından da korumamız gerekmektedir. Fazla şeker tüketimi esnasında dişlerimiz diş macunu ve diş fırçasıyla en az beş dakika fırçalanmalı ve var olan küreye neden olacak malzemeler ağzımızdan atılması gerekmektedir. Yani günde en az üç defa dişlerimizi fırçalamalıyız yemeklerden sonra. Dişlerinizi fırçaladığınız zaman neler olur? Dişlerimizi fırçaladığımız zaman diş sağlığını ilk adımını atarak dişlerimizin sağlıklı bir şekilde korunduğunu gözleyebiliriz. Dişlerimizi genel olarak sağlıklı bir yapı oluşturmak için ağız içerisinde var olan yemek yapt-, yemek artıklarını temizlemek için dişlerimize koruma tabakası oluşturmak amacıyla sürekli olarak dişlerimizi fırçalamamız gerekir. İşte bu nedenle ağız sağlığının en iyi şekilde korunabilmesi, dişlerimizin üzerinde bir kalkan oluşması için dişlerimizi fırçalamamız gerekmektedir. Hiç diş doktoruna gittiniz mi? Gittiyseniz neden gittiniz? Açıklayalım. Diş doktoruna geçmiş dönemlerde gittim. Bir çocuk genel olarak diş doktoruna süt dişleri çürüdüğü, çürüdüğü zaman dişlerinin temiz bir şekilde ve düzgün bir şekilde çıkması için doktora gider. Ayrıca diş doktoruna insanlar altı aylık periyotlarla dişlerinin sağlığını korumak amacıyla kontrol amaçlı gitmesi gerekmektedir. Dişleri düzgün çıkmayan kişiler ise onun yanında diş telleri taktırmak amacıyla ortodontiste gitmeliler. Metnin görsellerine bakarak metnin konusunu tahmin edelim. Diş sağlığıdır metnin konusu. Metnin görsellerini dikkatlice inceleyelim. Daha sonra aşağıdaki soruları cevaplayalım. Görseller gerçeğe uygun çizilmiş midir? Niçin? Gerçeğe uygun çizilmemiştir. Ağzımızda bu şekilde çizilmiş bir makine yoktur. Metnin görsellerinden size ilginç gelen hangisidir? Neden? Ee, görsellerin hepsi ilginç geldi. Ağzımın bir makineye benzetilmesi de hoşuma gitti. Görselleri inceledikten sonra neler düşündünüz? Yediklerimizin ağzımızda nasıl öğütüldüğünü daha iyi anladım.
Yiyeceği ısırıp koparmak için hangi dişlere ihtiyacımız var? Ön dişlere ihtiyacımız vardır. Azı dişlerimizin görevi nedir? Yiyecekleri parçalamak ve öğütmektir. Azı dişlerimizi niçin dikkatlice temizlemeliyiz? Yediğimiz şeyler azı dişlerimize yapışıp kaldığı için dikkatlice temizlemeliyiz. Metnin konusu neydi? Yiyeceklerin ağzımızda öğütülmesi ve diş sağlığı. Arkadaşlarımıza sormak için metinle ilgili üç soru hazırlayalım. İlk sorumuz, ağzımızda yer alan azı dişleri ne işe yarar? Yiyecekleri parçalamak için hangi dişler kullanılır? Diş sağlığımız için neler yapmalıyız? Dişlerimiz niçin çürür gibi sorular sorabiliriz. Metne farklı bir başlık isteseydik neler yazardınız? Dişlerin önemi olabilirdi. Yiyeceğin ilk serüveni gibi farklı örnekler verilebilir. Aşağıdaki afişi inceleyelim. Afişle ilgili duygu ve düşüncelerimizi yazalım. Diş çürüklerine yediklerimiz sebep olmaktadır. Özellikle şekerli yiyecekler dişlerimize daha kolay yapışır. Yemek yedikten sonra dişlerimizi fırçalamazsak dişlerimize yapışan yiyecek maddeleri ağzımızda bakterilerin oluşmasına neden olur. Bu bakteriler ve yediğimiz asitli yiyecekler ve içecekler dişlerimizi zayıflatır ve çürümesine neden olurlar. Bu nedenle günde en az iki kere dişlerimizi fırçalayalım. Şekerli ve asitli yiyeceklerden uzak duralım. Diş çürüklerine neler sebep olmaktadır? Günümüzde sürekli olarak diş sağlığını korumak için dişlerimizin çürümemesi ve diş sağlığımıza dikkat etmemiz gerekmektedir. Diş çürüklerine neden olan maddelere örnek vermek gerekirse fazla şeker tüketimi, kola, soda gibi asitli içeceklerin içilmesi, cips gibi zararlı maddelerin kullanılması ve yemek artıklarının diş içerisinde kalarak dişlere zarar vermesi sonucunda diş çürükleri meydana gelmektedir. İşte bu nedenle diş çürüklerini önlemek amacıyla asitli içeceklerden uzak durmalı, sürekli olarak yiyeceklerden sonra dişlerimizi fırçalamalı, dişlerimizi de korumalıyız. Dişlerimizi korumak için neler yapmamız gerekir? Dişlerimizin korumak için yapmamız gereken birçok önlem ve kontrol olduğunu ifade etmemiz gerekir. Dişlerimizin sağlığını korumak için insanların ilk olarak asitli ve zararlı yiyeceklerden uzak durması, soğuk ve sıcak yiyecekler yerine ılık yiyecekler ve içeceklere yönelmesi gerekir. Ayrıca dişlerimizi korumak için aşırı şekerli yiyecekler ve içeceklerden uzak durmalı, altı aylık dönemler içerisinde diş doktoruna giderek dişlerimizin kontrolünü sağlamamız ve diş ipi kullanmamız gerekmektedir. Bunun dışında dişlerimizi gün içerisinde sürekli olarak fırçalamalı ve gerekiyorsa diş gargarası ile dişlerimizi güçlü tutmamız gerekmektedir. Biz de bir çiğneme makinesi tasarlayalım ve bunun resmini çizelim. Bu şekilde bir makine tasarlanmış.
Ee, tekerlemeyi bakarak yazalım. Bu etkinliği kendiniz yapacakmışsınız. Evet, gelecek derse hazırlık metnimiz var. Koşu sporu hakkında bir araştırma yapınız. Bu sporla ilgili görseller ve haber metinleri getiriniz. Koşu sporu günümüzde olimpiyatlarda yer alan bir spor dalı olarak ifade etmek gerekir. Koşu sporu kişilerin tek başına bireysel olarak yapmış oldukları bir spor dalı olması itibariyle ve ayrıca grup halinde koşu sporunu bayrak kapmaca gibi etkinliklerle yapan spor yani koşu sporu da mevcuttur. Koşu sporunun da kişilerin başarılı olabilmesi için hızlı bir şekilde var olan yüz metre, iki yüz metre ve dört yüz metre gibi parkurları en iyi şekilde bitirmeleri gerekmektedir. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.